Olsun kanka, şükret.
1, 2, 3. Az sonra beraber parkur map'i de çekebiliriz ha.
Yok ya.
Niye lan?
Ben yapamam.
Olsun. Yapamazsan daha güzel olur.
Belki ben çok yapıyorum da.
İşte siz yapamayacaksınız, ben yapacağım olaya.
Bir aralar Gold vs Diamond vardı.
Hı.
Onu sevmiştim ben bak.
Onun devri geçti ya.
Onu sen çekmişsin işte.
Geçmese yapardık da. Ben çektim zaten onu.
Seviyordum ben. O V3 ama V3'ünü çok seviyorum.
Aa, bu hemen
Hızlı gitmeyi.
Onu hiç yapamam ki ben.
büyüdü mü kanka? Bunlar büyüdü mü hemen?
Kırmızı kırmızıysa olmuş bu.
Aa, hemen büyüdü lan.
Bu olmuş.
O çok hızlı oluyor.
Halil oğlum sen yokken neler neler oldu.
Ha, Creeper dur. Creeper. Sen kimsin ha?
Ben gittim öldüm diamondlarla.
Sen kimsin oğlum? Sen kimsin? İyi patladı ha.
İyi hızlı oluyor bunlar.
Patladı.
Tamam kanka, burayı sürekli genişletip toplayacağız.
<laughs> Tohum, habire tohum veriyor sana.
He.
Başka bir şey vermiyor ki.
Geldim.
İşte o tohumlarla kurabiye yapıyor.
Benim üstüme niye bir şey inşa etmedin?
İki tane mi tohum veriyor sana şimdi? Burada bir tane mi?
3 tane veriyor her seferinde.
Üç tane veriyor bir tanesine ha.
Hı hı.
Ve o karlı. Ben de diyorum bir tane kırıp da bir tane verirse.
Hı. Öyle şey mi olur lan? Ne işe yarayacak o? Kurabiye de yapabiliriz.
Halil.
Efendim buğdayımız çok ya, kurabiye yapabiliriz.
Sana TP oluyorum.
Doyurmaz ama. Abi buraları niye kırdınız ya? Ol kanka.
Kanka.
Hakkındır ha.
İtemlerimi alabilir miyim geri?
İtemler mi? Chest'e koydum.
Serveti, sadece serveti ver bana.
Servet. Ha, servet yanımda. Diğerini vermem zaten, bekleme.
Ya şey yapacağım.
Ha.
Diamond'a çıkacağım ya ben.
Kılıç.
Kılıç da istiyorum.
Al kılıcını.
Benim madenlerin adamı. Değil mi Hüseyin?
Halil kılıç çok güzel değil mi?
Tabi tabi.
Ben...
Halil benim kılıcımı niye vermiyor?
Kanka benim kılıcım artık çünkü. Şimdi ne yapacağız biliyorsunuz mu?
Kanka hayır, bana ne?
Senin kılıcın benim kılıcımdır.
Ya ben şeye iniyorum.
Benim kılıcım senin kılıcındır.
Tamam kanka. <laughs>
Madene ineceğim hadi. Ver beni.
Oğlum madeni ne yapacaksın? Kılıç madende ne işe yarayacak? Boş ver.
Kanka ölürsem.
Öl. Ölürsen o kılıçla ölme işte, daha iyi.
Ona öl diyor. Diamondlarla ölürüm.
Ne yapacağız? Sur mu öreceğiz?
Oğlum sen ölürsen lava
Ne yapacağız?
Onu da öyle.
düşüp ölüyor.
Hadi başlayalım hadi, sur mu
Yok lan.
Zırhına şey getirsen aslında çok iyi olur ha.
yapacağız?
Ne?
Hüseyin taşlar atma.
Bu neydi? Lavlı bir şey vardı. Lavdan koruyordu.
Ne taşı lan?
Beyler şey yapalım.
Taşlar atma.
Ali Kemal. Dur bak, ben sınırları belirliyorum. Hüseyin gitme, sur çekeceğiz etrafa.
Abi ama diamond
Diamond bok yesin dur.
16 tane var.
Olsun. Bende de var oğlum. 13'te bende var. Şimdi nerelere sur çekelim?
Ben bir kazma alıp geleyim mi?
Şuradan.
Yani laglı olacağım bir süre, bir 50 megabayt alır.
Bir. Ben etrafı çekiyorum abi. Lan sen.
Tamam sen sınırları çek köşelere, ben
Tek atar bu muhtemelen, dur.
Oo benim cobblestone kazmam lazım çünkü çok az var.
gerisini hallederim.
Halil verimliliği ver.
Verimlilik sen. Ne yapacaksın oğlum cobblestone, boş ver. Cobblestone çok var lan.
Oğlum yok ki.
Alt
Cobblestone
Ne kadar var?
chest'e.
var da sen gene alabildiğini alsın ya.
Alt chest'e bak, alt chest'e. Bende de bayağı var.
Ha alt chest'te de var. Anladım.
Bende 10-15 stack var zaten lan. Yok o kadar yok da bir 10 stack vardır benim.
Bunun altında chest mi var?
Bende kaç stack var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Ama lazım olacak.
Bende de 10 stack var.
Aslında bak benim ama çok uzar bölüm ya. Hani çok güzel fikirler var aklımda da. Ben bu taşı şey yaptım hani
Benim lagım var çok fazla.
Hı kanka.
kaybolursak bulalım diye.
Aynen aynen, anladım onu.
Ama onları game mode yaptım ama neyse hadi.
Abi 4-5 tane çıkıyor lan Ali kömür tek bir tane.
Hı? Ne dedin sen?
Onu game mode yaptım ben.
Kömür 4-5 tane çıkıyor bir tane daha. Ha, bekle.
Aynen aynen. Verimlilik 3 olduğu için. Onu diamond kazarken kullan aslında sen.
Onu tamam, ben bunun üstüne çıkıyorum aslında. Sınırın üstü. Kaç kaç çıkacağız onu da söyleme. Söylemedim.
Ney? Ha. 3-4 çık ya. Çıkabil.
4 olsun 4.
4 mü?
Taş çok gitmesin diyorum da.
Çok gider o zaman. Ha, kaç stack?
Yani aslında glowstone top şey.
10 stack bile gitmez lan buraya o zaman.
Hani glowstone toplayıp gelsem mi acaba diye düşünüyorum.
Abi, niye kanka? Geri gideceksen git.
Şeyin içini redstone lambalarıyla doldururuz.
Glowstone'larla.
He.
Şuradaki ağaçları kazsana, burayı genişletelim aslında. Ya da gerek yok.
Aa
Başlangıç olarak küçük yapalım alanı.
Hacı ben jungle'a gidiyorum ya.
Aynen aynen. Jungle'a git. Jungle ağacı zaten. Şey alsana, fidan alsana jungle'dan.
Var.
4 tane var zaten.
Bende 4 tane var.
Ha, o fidanları ekelim abi.
4 tane var.
Ha doğru. Dur bir dakika o zaman. Büyük büyük yapıyoruz değil mi ağacı Halil?
Makas vardı gerçi burada bir yerde ya.
Makas çok ben şeyde yaprağı da getirdim onun yapraklarını. İşe yarar diye. Onların yaprakları çok seviyorum ben.
Dur hocam dur.
Lan örümcek ne yapıyorsun burada? İt.
Halil bana şöyle geniş bir alan söyle.
Evin içine örümcek girmiş lan. Öldü salak. Ben ne yapacaktım abi?
İlk bölümler sıkıcı olmuş da.
Makas alacağım.
Lan bir şey bana vurdu neyse.
Makas atmıştım şuraya bir yere. Aynen burada olması lazım. Burada var. Gerisi kolay.
Kovalıyorum.
Hep bitti.
Ne? Kürek mi bitti?
Hep istek.
Taş mı? Ha, taş kazarız az sonra o zaman. Taştan bol bir şey yok gerçi ya.
Hacı şöyle.
Kazıl.
Halil ben ağacı dikip şey basıyorum.
Sadece kazma alıp gideceksin. Bayağı bir istek alır gelirsin ya.
Halil bunu seni görmen lazım. Gel yanıma.
Ne kanka o?
Gel yanıma sen.
Ağaçları ellemiyorum, dursun lan.
Yanıma gel.
Ne oğlum, ne o? Geleceğim.
Bunu seni görmen lazım.
Hayır, ne için? Neyi? Sürpriz mi olsun?
Gene bir şey almıştır.
Surprise.
Bak bak yine ben buldum. Her şeyi ben buluyorum yani. İyi bari.
Ne buldun gene?
Ne kadar mütevazi bir erkek.
Ne buldu o?
Şey bulmadım da yanıma gelmen lazım. TP ol.
Gene.
Halil nerede oğlum? TP olma.
Oğlum ne var ne?
Of. Öyle beleşe bizden spoiler alamazsın Halil.
<laughs> Bunun içini ışıklarla kaplayacağız dediğin gibi Hüseyin.
Biz öyle.
Tamam mı?
Tamam işte glowstone toplayacağım ben.
Aynen.
Beleşe şey bulamazsın. Ben pahalı adamım hocam.
Oo, pahalı adam.
Kaç parası?
Sen ödeyemeyeceğin kadar.
Oo, manyakla.
<laughs> Bir yere geleceğim yoksa sensiz yapıyorum o zaman ben.
Kanka sen ne yaptığını söylesen. Neredesin ya da?
Kanka jungle şeyini şey yapıyor.
Ha, jungle'dasın.
Bak. Hayır, jungle'da değilim. Gel sen buraya.
Ali Kemal sen kaplıyor musun kanka benim yaptığım yerleri?
4 kat dedin, 4 kat üstüne çıkıyor.
Ya illa biz yaptıracağız yani.
Geliyorum geliyorum. TP.
De, heh. Ha, bunu mu ekiyorsun?
Kanka.
Tam büyüt.
Aa, bak şimdi bak bak. Çekil.
Ama böyle böyle büyütme de farmını yaparız bunun güzel bir yere.
Aa! Nasıl kanka?
Kemik tozu yok mu ya? Kemik tozuyla birlikte ver.
Ya tamam, sen bunu kesebiliyorsan kes şimdi kanka. Sonra farmını yaparız zaten ileride.
Hadi şunları niye iki kat yaptın?
Yukarıdan başlamam lazım onun için. Game mode alıyorum 2 dakika.
Hayır hayır.
<laughs>
Taşla toprakla çık. Hile yok dedik git.
Çıkacağım.
Benim öteki hesap game mode'da zaten şu anda.
Ama kullanma.
Şerefsiz.
Bir yere farm yapmamız lazım.
Namussuz.
Şey çiftlik, ağaç çiftliği falan da yapacağız ileride. Ama şu etraftaki bütün ağaçları temizleyeceğiz önce.
Bana biri kazma alıyor. Ay şey alıyorum ben. Balta aldım. Tamamdır hocam. Ben gidiyorum.
Tam etrafını çeviriyorum abi çitle.
Beyler hakkınızı helal edin.
Helal olsun.
Böyle üstündeki zırhları falan çıkarayım, düşersem ölürüm diye.
<laughs>
Hadi bunlar iki kat yapmamışım. Sonra adamı sinirlendireyim bak.
Kanka onu sen ayarla ya. Sırf taş olmasın diyorum. Andezit falan da koyuyorum araya.
Adamı sinir ediyorsun dedi. Da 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 dam.
Aa, burada madene giriş var lan. Şu maden yerini kapamıyorum Hüseyin.
Birine gaz veriyor.
Etrafından giriyorum madene.
Tamam.
Maden yeri olsun.
Şu dursun. Abi 29 levelim ben hala hala.
Ben de 24. Zırhlara da level basmak lazım aslında ya.
Ben de 24.
Ama diamond zırhım yok.
Diamond yapınca ben o yüzden bu kadar diamond arıyorum.
Benim ayakkabı bitti bitecek yani. Şimdiki zırhların süresi. Bitmiştir hatta şimdi.
Bakalım ağacın sarmaşığıyla.
Ta ilk bölüme gelen yorumlara baktım da. Modlu yapsaydınız falan demişler server'ı.
Ya
Nick'ten
Bu sefer bu güzel
iyi de abi
server
olmuyor ya.
anlayanımız yok ki.
Hayır, moddan anlasak da yapamayız zaten yeter server'ı. Ayrıca köpek gibi lag olur.
Yapılıyor da, yapılıyor.
Yapılıyor mu?
Yapılıyor da dediğin gibi laf olur.
Zaten server çok pahalıya kaçmasın diye RAM'ine düşük aldık.
Daha demin bir kastı sen yokken.
Valla. İyi.
Reset attım gene zor kurtardık.
Dur lan şuraları da şey yapayım da.
Yemek yiyeyim de az canım regenerar.
Biri beni şuradan kurtarsın ya. Lütfen biri bana kazma atsın ya.
Oğlum kale gibi oldu, ben bu ne biçim yer?
Ne güzel olmuş işte kale gibi.
Kanka işte ya yaratık girmesin gibi. Düşün, güvenli bir şehre dönüştüreceğiz burayı.
Bir ağacın tepesine çıkmak kadar zor mu ya?
Yaratık doğsa içeride doğar.
Ya oğlum o formaliteden ya.
Keşke Bukkit.
Işıklandıracağız içeriği de işte. Ne karıştırıyorsun kafa?
<laughs>
<laughs> Allah Allah.
Tamam, bitiyor şu an CS'nin şeysi. Heh. Altın kazma en sevdiğim. Hızlı kazar. Mehmet Mal yapmıştır kesin. Bak kavruk yapmıştır.
Altın kazma oğlum 3 saniyede bitiyor lan.
<laughs> Diyor. O mal yapmıştır.
Altın balta yaptım. İki ağaç kırdım bitti.
Bazıları iki ağaç kıran. Ben bu ağacı var ya 10 tane altın şey olsa. Yine doğru yaparım.
Sen taş kaz kanka taş. Ben de taş kazmaya geleceğim az sonra.
Ali ben ne yapıyordum en son Ali?
Ben ne bileyim oğlum. Ha, ağacı topluyordun sen.
He.
<laughs> Tepelerde dolanıyor lan. Yazık.
Küçükken yapıyor. Ananı! İyi düşmedim. <laughs>
Terbiyesiz bey.
Ya yani elinden öpmek manasında lütfen.
Hadi bu videoları yaparken hiç editliyor mu?
Yo.
Direkt parçalıyorum, devam mı edeyim, nasıl yapayım?
Aynen.
Oğlum benim küfürler atmakla uğraşırsa oho.
Yok oğlum, sen terbiyeli bir çocuksun. Sen küfür mü edersin?
Eder miyim?
Ya hiç eder misin? Ali Kemal ediyordur o. Ali Kemal'in hayvanlarıdır.
İyiyim ben ha.
<laughs> Asla. O da terbiyeli.
<laughs> Halil vallahi yağ çekmekten şu an.
Ya oğlum ne yağ çekeceğim size lan?
Niye o zaman? Ana. Hocam yeter artık ya.
Kanka okulda yüz yüze bakıyoruz sonuçta. Bu seride FPS'im düşükmüş gibi hissediyorum. Niye bilmiyorum.
Dur o zaman.
Nitrado'dandır. Hemen suçluyoruz.
Nitro da işte pahalı ama kaliteli diyorlar da işte kaliteli değil.
Kaliteli lan manyak, niye kaliteli olmasın?
Oğlum nesi kalitesiz lan. Sen bunu var ya hamachi kur da göreyim seni.
Aynen aynen, Hamachi da ölürdük ölürdük, sen manyak mısın?
O Hamachi ayrı ama.
Lag'dan hareket edemezdik muhtemelen. Şuraları da kapayalım.
Ya kokonat niye çıkmıyor bunlardan?
Kokonat ne lan?
Hamachi'de bir de birisini arayacağız gari.
Coco Bean ne demek Ali?
Diyelim
Kokonat. Kokonat o değil oğlum. Kokobin şey demek. Çikolata gibi bir şey.
en fazla kimde RAM var lan?
Ne, Urfa'da kimin evi mi var?
En fazla kimde RAM var?
<laughs> Oha Ali.
RAM.
Sağır duymaz uydurur derler.
Bilgisayarında.
Ali bildiğin sıçtı.
Uydurdum da gerçi de anlamadığım için uydurdum. Ali Kemal nasıl olsa saçma bir şeyler söylemiyor mu? <laughs>
Yok la, arada yine mantıklı şeyler konuşuyor.
Kim ben ha?
Yok be.
Öyle olsun da.
Yok kanka ya.
Bak şimdi bak.
<laughs> Ali Kemal saçma şeyler mi söylermiş ya?
<laughs> Nasıl döndürecek o lafı.
Tanıdığım en zeki... Şimdi dilim dönmüyor bunu demeye de.
<laughs> Sıçacak şimdi, çarpılacak.
<laughs>
Evet arkadaşlar, Halil'in son videosu.
Dilim varmıyor. Nasıl?
Son videon oldu kanka bu. Eğer onu kurarsa.
Ha, bir nevi öyle işte, son videolardan biri bu da.
Nasıl son videodan?
Oğlum okul açılıyor işte.
Ama onlar bunu 15 tatilde yakın öğrenecek.
Son video.
15 tatilde de depo ederiz.
Yok yok, o kadar sürmez oğlum. En fazla bir ay, 2 ay sonra.
Kanka 15 tatilde de depo ederiz ya, rahat ol.
Okulda izleyebileceğim acaba ben bunu?
İzlersin izlersin.
Halil şey aklıma geldi.
Kendi paketimi yemem.
Okulda beraber izleriz hatta.
Halil.
Okulda kendi paketimi yemem ben.
Halil.
İte bak ha.
Kanka şey aklıma geldi. Benim diğer bilgisayar Minecraft açıyor. Server'a bile giriyor. Server'da 15 FPS oluyor.
Ha olur.
Burada 30'u görürüz. Oynarız yine. Nasıl?
Sen baya baya kazıyor mu lan oraları işsiz?
Ben mi?
Kanka önce özellikle şey düşürmeye çalış sapling de.
İşte bütün odunları kırınca mantıken.
Tabi tabi.
Şimdi de bayağı bir döşedim ben ha.
Ulan ikinci 64 bitiyor, nasıl bir ağaçsın sen ya?
Kanka iyi.
Oha düşmüş Halil.
Daha çok var yanım. Hı?
Düşmüş.
Ha güzel gördüm.
Tamam.
Lak girdi. <laughs> Demin lak girdi.
Tamam değer, ben buraları ilk katı çektim kanka. Sen
Halil 6 tane settingim oldu. <gasps> Şurada odun kalmış. Lanet olsun ya.
ben taş kazmaya gideceğim, yetmeyecek çünkü.
Bende var ki. Ama az var.
İnşallah ölmem ben burada ya, hadi bakalım.
Yok oğlum, baya bir stack lazım ya, öyle az bir şey.
Demir kazma bitiyor ya. Demir kazma şey.
Balta.
Ya annesi işte. Halil.
Hı.
Heh. Oh be.
Bence buraya 2-3 tane daha ev yapalım. Ne dersin?
Yapacağız oğlum. O benim çok güzel bir fikrim var, onun için yapıyorum burayı zaten.
Hani düzleştirelim falan yerleri yani.
Halil'in şeylere karşı bence meraklı.
Hı?
Ana dur dur. Halil'in en sevdiği şey yapacağım şimdi. Tarlaya gireceğim.
Hayır, okula muhtemelen okulda izleyeceğiz bunları kanka da.
He.
Akıllı tahtayı açarız gari.
Hayır hayır, akıllı tahtada falan açma lan. Telefondan ben sana açarım gerekirse.
Aynen. Çok izlemek istiyorsanız.
Oğlum aynı sınıfta değiliz ki.
<laughs> Rezillik çıkmasın orada.
Ahmet Hoca falan ben bir şeyler dedim. <laughs> Ana havuç olmuş beyler.
Oldu kanka, ben az önce bayağı bir topladım. Orayı bayağı havuçla patates tarlasına dönüştürdüm.
Ana patates.
Topla onları ama gerek.
Olanları topluyorum ya. En sevdiğim şey abi. Sol tık sağ tık, sol tık sağ tık.
Ney?
Sol tık yapıyorsun, sağ tık yapıyorsun. Yani topluyorsun, dikiyorsun, topluyorsun.
Ha.
Bunu buraya hangi öküz dikti?
Ben yine yanlış.
Yanıma gelsin.
Neyi kanka?
Karpuz dikmişiz, yanında boş blok yok.
Blok.
Blok.
Boş blok yok. <laughs>
Allah sizi kahretmesin ya.
Öyle demedim mi oğlum?
Yo blok dedim.
Yo, blok dendi.
Şimdi bir şey diyeceğim, o sen dedin ya map çek.
Oo, Ali Kemal baya baya kapalı kaplıyor ha, helal olsun. Kanka ben sana taş atayım o zaman şuraya.
Allah çok makbule geçersin.
He?
Gel.
Ben daha az taş kalmış, şunları atıp ben taş kazmaya gidiyorum.
Makbule geçersin.
Bak buraya <laughs> geçersin ne lan? Ben şuraları düzleştiriyorum ya şeyle. Kum şey ama.
Sen şimdi bir şey diyeceğim. Hani sen dedin ya map
Hüseyin, sağlam bir küreğin var mı kanka?
Yok.
Şu yeni Minecraft'ın en güzel özelliği yeni şey.
bende var bir tane. Tam al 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 al. 2 3 tane var bende sağlam demir kürek gel.
Hayır hayır, bende diamond var. Ya güzel enchantlı diyorum.
Ha, evet.
Yok onu yapmadım kanka kızarsın diye.
Niye kızayım oğlum? Bir tane şey harcıyorum lan diamond.
Sana belli olmuyor oğlum. Bazen kızıyorum bazen kızmıyorum.
Hayır. Küreye enchant basmaya biraz da mantıksız buldum kendim açıkçası.
Oğlum o sizin leveliniz, o beni ilgilendirmez. Ben da giden diamondlara kızar.
Abi 29 levelim, bana biri bir şey versin. Allah.
Kanka git Nether'a.
Şey diyeceğim. Şşt lan.
Nether'a git.
Gidiyorum hemen.
Biz map'i nasıl çekeceğiz ortak? Gene server mı alacağız sen?
Ne map lan?
Dedin ya bir tane map çekeceğiz böyle.
Ne map?
Parkur map'i.
Ha yok lan, onun için sorun mu alınır oğlum? Hamachi'den açarız. Sen de bizi iyice zengin sandın ha.
Aynen ha, çocuğun az buçuk parası var şurada, göz dikiyorum.
Açlıktan nefesimiz kokuyor lan.
Ne lan? Açarsın para gelsin de ben sana gösteririm.
<laughs> Hala geleceğini düşünüyor musun sen o paranın kanka?
Gelirse hepsini alayım mı?
Hayatta gelmez. Nasıl? Ha benim para. Gelmez.
Olsun kanka şükret.
1, 2, 3. Az sonra beraber parkur map'i de çekebiliriz ha.
Yok ya.
Niye lan?
Ben yapamam.
Olsun. Yapamazsan daha güzel olur.
Belki ben çok yapıyorum da.
İşte siz yapamayacaksınız, ben yapacağım olaya.
Bir aralar Gold vs Diamond vardı.
Hı.
Onu sevmiştim ben bak.
Onun devri geçti ya.
Onu sen çekmişsin işte.
Geçmese yapardık da. Ben çektim zaten onu.
Seviyordum ben. O V3 ama V3'ünü çok seviyorum.
Onu hiç
Hızlı
Aa bu hemen büyüdü
yapamam ki ben.
gitmeyi.
mü kanka? Bunlar büyüdü mü hemen? Aa hemen büyüdü lan.
Kırmızıysa bir olmuş bu. Bu olmuş.
O çok hızlı oluyor.
Halil oğlum sen yokken neler neler oldu.
Ha Creeper dur. Creeper. Sen kimsin ha?
Ben gittim öldüm Diamond'larla.
Sen kimsin oğlum? Sen kimsin? İyi patladı ha.
İyi hızlı oluyor bunlar.
Patladı.
Tamam kanka, burayı sürekli genişletip toplayacağız.
<laughs> Tohum, habire tohum veriyor sana.
He.
Başka bir şey vermiyor ki.
Geldi.
E işte o tohumlarla kurabiye yapıyorum.
Benim üstüme niye bir şey inşa ettiniz ya?
İki tane mi tohum veriyor sana şimdi? Burada bir tane mi?
3 tane veriyor her seferinde.
Üç tane veriyor bir tanesine.
Hı hı.
Ve o karlı. Ben de diyorum bir tane kırıp da bir tane verirse.
Hı. Öyle şey mi olur lan? Ne işe yarayacak o? Kurabiye de yapabiliriz.
Ali.
Efendim buğdayımız çok ya, kurabiye yapabiliriz.
Sana TP oluyorum.
Doyurmaz ama. Abi buraları niye kırdınız ya? Ol kanka.
Kanka.
Hakkındır ha.
İtemlerimi alabilir miyim geri?
İtemler mi? Chest'e koydum.
Serveti, sadece serveti ver bana.
Servet. Ha servet yanımda. Diğerini vermem zaten, bekleme.
Ya şey yapacağım.
Al.
Diamond'a çıkacağım ya ben.
Kılıç.
Kılıç da istiyorum.
Al kılıcını.
Benim madenlerin adamı. Değil mi sen?
Hayır, kılıç çok güzel değil mi?
Tabi tabi.
Ben...
Ali benim kılıcımı niye vermiyor?
Kanka benim kılıcım artık çünkü. Şimdi ne yapacağız biliyorsunuz mu?
Kanka hayır, bana ne?
Senin kılıcın benim kılıcımdır.
Ya ben şeye iniyorum.
Benim kılıcım senin kılıcındır.
Tamam kanka. <laughs>
Madene ineceğim hadi. Ver beni.
Oğlum madeni ne yapacaksın? Kılıç madende ne işe yarayacak? Boş ver.
Kanka ölürsem.
Öl. Ölürsen o kılıçla ölme işte, daha iyi.
Ana öl diyor. Diamond'larla ölürüm.
Ne yapacağız? Sur mu öreceğiz?
Oğlum sen ölürsen lava
Ne yapacağız?
Onunla öl lan.
düşüp ölüyor.
Sen ödeyemeyeceksin kadın.
Oo manyak lan.
<laughs> Bir yere geleceğim yoksa sensiz yapıyorum o zaman.
Kanka sen ne yaptığını söylesen. Neredesin ya da?
Kanka jungle şeyini şey yapıyor.
Ha jungle'dasın.
Bak. Hayır, jungle'da değilim. Gel sen buraya.
Ali Kemal sen kaplıyor musun kanka benim yaptığım yerleri?
4 kat dedin, 4 kat üstüne çıkıyor.
Ya illa biz de yaptıracağız yani.
Geliyorum geliyorum. T P T. Heh. Ha bunu mu ekiyorsun?
Kanka.
Tam büyüt.
Aa, bak şimdi bak bak çekil.
Ama böyle böyle büyütme de farmını yaparız bunun güzel bir yere.
Aa. Nasıl kanka?
Kemik tozu yok mu ya? Kemik tozuyla büyütüver.
Ya tamam sen bunu kesebiliyorsan kes şimdi kanka. Sonra farmını yaparız zaten ileride.
Abi şunları niye iki kat yaptın?
Yukarıdan başlamam lazım onun için. Game mode alıyorum 2 dakika.
Hayır hayır. Taşla toprakla çık.
<laughs>
Hile yok dedik git.
Çıkacağım.
Benim öteki hesap game mode'da zaten şu anda.
Ama kullanma.
Şerefsiz.
Bir yere farm yapmamız lazım.
Namussuz.
Şey çiftlik, ağaç çiftliği falan da yapacağız ileride. Ama şu etraftaki bütün ağaçları temizleyeceğiz önce.
Bana biri kazma alıyor. Ay şey alıyorum ben. Balta aldım. Tamamdır hocam. Ben gidiyorum.
Tam etrafını çeviriyorum abi çitle.
Beyler hakkınızı helal edin.
Helal olsun.
Böyle üstündeki zırhları falan çıkarayım, düşersem ölürüm diye.
<laughs>
Hadi bunlar iki kat yapmamışım. Sonra adamı sinirlendiriyor bak.
Kanka onu sen ayarla ya. Sırf taş olmasın diyorum. Andezit falan da koyuyorum araya.
Adamı sinir ediyorsun dedi. Da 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 dam.
Aa burada madene giriş var lan. Şu maden yerini kapamıyorum Hüseyin.
Şeyine gaz veriyor.
Etrafından giriyorum madene.
Tamam.
Maden yeri olsun.
Şu dursun. Abi 29 levelim ben hala hala.
Ben de 24. Zırhlara da level basmak lazım aslında ya.
Ben de 24.
Ama diamond zırhım yok.
Diamond yapınca ben o yüzden bu kadar diamond arıyorum.
Benim ayakkabı bitti bitecek yani. Şimdiki zırhların süresi. Bitmiştir hatta şimdi.
Ta ilk
Bakalım ağacı yok lan.
Hadi başlayalım hadi, sur mu yapacağız?
zırhına şey getirsen aslında çok iyi olur ha.
Ne?
Hüseyin taşlar atma.
Bu neydi? Lavlı bir şey vardı. Lavdan koruyordu.
Ne taşı lan?
Beyler şey yapalım.
Taşlar atma.
Ali Kemal. Dur bak ben sınırları belirliyorum. Hüseyin gitme, sur çekeceğiz etrafa.
Abi ama diamond
Diamond bok yesin dur.
16 tane var.
Olsun. Bende de var oğlum. 13'te bende var. Şimdi nerelere sur çekelim?
Ben bir kazma alıp geleyim mi?
Şuradan bir.
Yani laglı olacağım bir süre, bir 50 megabayt kadar.
Ben etrafı çekiyorum abi. Lan sen.
Tamam sen sınırları çek köşeleri, ben gerisini
Tek atar bu muhtemelen, dur.
Oo, benim cobblestone kazmam lazım çünkü çok az var.
hallederim.
Halil verimliliği ver.
Verimlilik sen ne yapacaksın oğlum cobblestone, boş ver. Cobblestone çok var lan.
Oğlum yok ki.
Alt
Cobblestone
Ne kadar var?
chest'e.
var da sen gene alabildiğini alsın ya.
Alt chest'e bak, alt chest'e. Bende de bayağı var.
Ha, alt chest'te de var. Anladım.
Bende 10-15 stack var zaten lan. Yok o kadar yok da bir 10 stack vardır benim.
Onun altında chest mi var?
Bende kaç stack var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Ama lazım olacak.
Bende de 10 stack var. Aslında bak benim ama çok uzar bölüm ya. Hani çok güzel fikirler var aklımda da. Ben bu taşı şey yaptım hani
Benim lagım var çok fazla.
Hı kanka.
kaybolursak bulalım diye.
Aynen aynen anladım onu.
Ama onları game mode yaptım ama neyse hadi.
Abi 4-5 tane çıkıyor lan Ali kömür tek bir tane.
Hı? Ne dedin sen?
Onu game mode'da yaptım ben.
Kömür 4-5 tane çıkıyor bir taneden. Bekle.
Aynen aynen. Verimlilik 3 olduğu için. Onu diamond kazarken kullan aslında sen.
Onu tamam ben bunun üstüne çıkıyorum az. Sınırın üstü. Kaç kaç çıkacağız onu da söyleme. Söylemedim.
Ney? Ha. 3-4 çık ya. Çıkabil.
4 olsun 4.
4 mü?
Taş çok gitmesin diyorum da.
Çok gider o zaman. Ha, kaç stack?
Yani aslında glowstone top şey.
10 stack bile gitmez lan buraya o zaman.
Hani glowstone toplayıp gelsem mi acaba diye düşünüyorum.
Bak niye kanka? Gerek.
Şeyin içini redstone lambalarıyla doldururuz.
Gideceksen git. Gloves gelen yorumlara baktım da.
Sarmaşığıyla.
Modlu yapsaydınız falan demişler server'ı.
Ya iyi de
Nitrolu
Bu server bu güzel
abi
server olduğu için.
olmuyor ya.
anlayanımız yok ki.
Hayır, moddan anlasak da yapamayız zaten nitrolu server'ı. Ayrıca köpek gibi lag olur.
Yapılıyor da. Yapılıyor.
Yapılıyor mu?
Yapılıyor da dediğin gibi laf olur.
Zaten server çok pahalıya kaçmasın diye RAM'ine düşük aldık.
Daha demin bir kastı sen yokken.
Valla. Hı.
Reset attım gene zor kurtardık.
Dur lan şuraları da şey yapayım da.
Yemek yiyeyim de az. Canım regenerasin.
Biri beni şuradan kurtarsın ya. Lütfen biri bana kazma atsın ya.
Oğlum kale gibi oldu ben bu ne biçim yer?
Ne güzel olmuş da kale gibi.
Kanka işte ya yaratık girmesin gibi. Düşün, güvenli bir şehre dönüştüreceğiz burayı.
Ya ağacın tepesine çıkmak da zor ya.
Yaratık doğsa içeriden doğar.
Ya oğlum o formaliteden ya.
Keşke but git.
Işıklandıracağız içeriği de işte. Ne karıştırıyorsun kafa?
<laughs>
<laughs> Allah Allah.
Tamam, bitiyor şu an CS'nin şeysi. Heh. Altın kazma en sevdiğim. Hızlı kazar.
Mehmet Mal yapmıştır kesin. Bak kavruk yapmıştır.
Altın kazma oğlum, 3 saniyede bitiyor lan.
<laughs> Diyor. O mod yapmış.
Altın balta yaptım. İki ağaç kırdım bitti.
Bazıları iki ağaç kıran. Ben bu ağacı var ya 10 tane altın şey olsa. Yine doğru yaparım.
Sen taş kaz kanka, taş. Ben de taş kazmaya geleceğim az sonra.
Ali ben ne yapıyordum en son Ali?
Ben ne bileyim oğlum. Ha, ağacı topluyordun sen.
He.
<laughs> Tepelerde dolanıyor lan. Yazık.
Küçükken yapıyor. Ananı! İyi düşmedim. <laughs>
Terbiyesiz bey.
Ya yani elinden öpmek manasında terbiyesiz.
Hadi bu videoları yaparken hiç editliyor mu?
Yo.
Direkt parçalıyorum, devam mı edeyim, nasıl yapayım?
Aynen.
Oğlum benim küfürler atmakla uğraşırsa oho.
Yok oğlum, sen terbiyeli bir çocuksun. Sen küfür mü edersin?
Eder miyim?
Ya hiç eder misin? Ali Kemal ediyordur o. Ali Kemal'in hayvanıdır.
İyiyim ben ha.
<laughs> Asla. Sonlarla.
He.
Şuradaki ağaçları kazsana, burayı genişletelim aslında. Ya da gerek yok.
Aa
Başlangıç olarak küçük yapalım alanı.
Hacı ben jungle'a gidiyorum ya.
Aynen. Jungle'a git. Jungle ağacı zaten. Şey alsana, fidan alsana jungle'dan.
Var.
4 tane var zaten.
Bende 4 tane var.
Ha, o fidanları ekelim abi.
4 tane var.
Ha doğru. Dur bir dakika o zaman. Büyük büyük yapıyoruz değil mi ağacı Halil?
Makas vardı gerçi burada bir yerde ya.
Makas çok ben şeyde yaprağı da getirdim, onun yapraklarını. İşe yarar diye. Onların yaprakları çok seviyorum ben.
Dur hocam dur.
Lan örümcek ne yapıyorsun burada? İt.
Halil bana şöyle geniş bir alan söyle.
Evin içine örümcek girmiş lan. Öldü salak. Ben ne yapacaktım abi?
İlk bölümler sıkıcı olmuş da.
Makas alacağım.
Lan bir şey bana vurdu neyse.
Makas atmıştım şuraya bir yere. Aynen burada olması lazım. Burada var.
Kovalı.
Gerisi kolay.
Hep bitti.
Ne? Kürek mi bitti?
Hep istek.
Taş mı?
He.
Ha, taş kazarız az sonra o zaman. Taştan bol bir şey yok gerçi ya.
Hadi şöyle.
Kazıl.
Halil ben ağacı dikip şey basıyorum.
Sadece kazma alıp gideceksin. Bayağı bir istek alır gelirsin de.
Halil bunu seni görmen lazım. Gel yanıma.
Ne kanka o?
Gel yanıma sen.
Ağaçları ellemiyorum, dursun lan.
Yanıma gel.
Ne oğlum, ne o? Geleceğim.
Bunu seni görmen lazım.
Hayır, ne için? Neyi? Sürpriz mi olsun?
Gene bir şey almıştır.
Surprise.
Bak. Bak yine ben buldum. Her şeyi ben buluyorum yani. İyi bari.
Ne buldun gene?
Ne kadar mütevazi bir erkek.
Ne buldu o?
Şey bulmadım da yanıma gelmen lazım. TP ol.
Gene.
Halil nerede oğlum? TP ol lan.
Oğlum ne var ne?
Of. Öyle beleşe bizden spoiler alamazsın Halil.
<laughs> Bunun içini ışıklarla kaplayacağız dediğin gibi Hüseyin.
Biz öyle.
Tamam mı?
Tamam işte glowstone toplayacağım ben.
Aynen.
Beleşe şey bulamazsın. Ben pahalı adamım hocam.
Oo, pahalı adam.
Kaç parası?